Yeni konumuza başlıyoruz. Tek ve çift sayılar. Haydi gel teknik bilgimize bakalım. Çift sayılar neymiş? iki ile tam bölünen, iki ile tam bölünebilen tam sayılardır. Şöyle gösterilir. Ç eşittir. Eksi sonsuzdan eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört şeklinde devam eden sayılardır. Bak, negatif çift sayılarımız da vardır. Negatif olması bunun işaretini ilgilendirir ama sonuç olarak bu sayımız ikiye bölünüyor mu, bölünmüyor mu? Ona bakacağız. Bölünüyorsa çifttir diyeceğiz. Tamam mı? iki n olarak, yani ikinin katları olarak gösteriliyor dedim ya sana. O yüzden mesela bak şöyle düşün. N yerine bak n'leri nereden seçiyormuşuz? Tam sayılardan. Tam sayılarda neler vardı? Negatifler vardı, sıfır vardı, pozitif vardı, değil mi? O yüzden biz n yerine mesela eksi üç yazsak ne olacak? Eksi altı olmayacak mı? Olacak. Eksi altı neymiş? Negatif çift sayıymış. Tamam mı? Mesela sıfır yazsan n yerine ne olacak? sıfır olacak. sıfır da çift sayıdır. Tamam mı? Gel şimdi mesela üç yazalım şimdi de. üç yazarsam iki çarpı üçten altı gelecektir. altı da çift sayıdır. Tamam mı? Gel şimdi buradaki gösterimde ne demek istemiş bize? Ne diyor? Pozitif doğal sayılar olacak. Yani sıfır yok. bir, iki, üç şeklinde devam edecek diyor. Yani Ç üzerine çift sayıların tüm kuvvetleri çifttir diyor. Tamam mı? Gel şimdi tek sayılara bakalım. Tek sayıları da T ile göstermiş. iki ile tam bölünemeyen tam sayılardır. T öyle ki, yani T eşittir. Eksi sonsuzdan eksi beş, eksi üç, eksi bir, bir, üç, beş şeklinde devam eden sayılardır. Ve iki n eksi bir gösterimine sahiptir. Yine n'lerimiz tam sayılar kümesinden alınmış. Tamam mı? Şimdi gel mesela e, n yerine bir yazsak. bir yazsak ne olacak? iki çarpı birden iki gelecek. Eksi birden iki eksi birden de bir olarak bulacağız. iki yazsak mesela n yerine ne olacak? iki çarpı ikiden dört gelecek. dört eksi birden üç gelecek. Bak ne oldu? Tek sayı. Bu şekilde deneye deneye göreceksin sen. Yani iki n eksi bir ne demekmiş? Bunu gördüğünde aklına tek sayı, iki n gördüğünde aklına çift sayı gelecek. Tamam mı? Burada verilen ifadeye bakarsak, gösterime bakarsak yine burada da doğal sayıları almış. Ama ne artı olması gerekmez miydi diye düşünüyorum. Yo, şimdi bak burada hani niye sıfırı katmış içine biliyor musun? Burada doğal sayıları almış. Burada pozitif doğal sayıları almış. Burada doğal sayıları almasındaki maksat şu. Hani e, sıfırın kuvvetleri de bire eşit ya, tek sayı, bir de tek sayı. O yüzden Tüm e, tek sayıların tüm kuvvetleri teke eşittir. Haydi gel şimdi şu aşağıda verilen bilgilerimize bakalım. Burada diyor ki tek sayıyla tek sayıyı toplayıp çıkarırsan çift sayı elde edersin. Tekten çifte çıkarırsan veya toplarsan da tek sayı elde edersin. Çiftle çiftin toplamı da farkı da çifte eşittir diyor. Gel şimdi çarpma işlemi olunca durum neye dönüşüyormuş ona bakalım. Şimdi tekle teki çarptım, tek geldi. Tekle çifti çarptım, çift geldi. Çiftle çifti çarptım, çift geldi. Eğer çarpım durumunda çift sayı varsa sonuç çifte eşittir. Tamam mı? Bunu at cebe devam edelim. Haydi gel sorumuza bakalım. X tek sayı olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi çift sayıdır? X'imiz tekmiş, tamam. O halde gel A seçeneğine, A seçeneğine bakarsak. X yerine tek sayı dersem, tek sayıyla ikiyi çarparsam ne olacak? Tek çifti çarptım, burası çift geldi. Çiftle teki toplarsam ne yapacak? Tek yapacak. Burası tek oldu. Biz çift sayı arıyorduk, bu gitti. Şimdi gel X yerine B seçeneğinde tek yazarsak tekle tekin çarpımından tek geldi. Tekten çift çıkarırsak ne gelecek? Mesela şöyle düşün. Aklına gelmedi mi? Yapamadın mı? Hemen tek yerine tek sayı ver. Çift yerine çift sayı ver. Mesela ne yap? T'ye üç ver. Yani tek sayı olarak üçü al. Çift sayı olarak iki al. üçten iki çıktı, bir yaptı. Ne oldu? Bak tek sayı oldu. Bu da olmayacak cevabımız. Tamam. Gel şimdi C seçeneğine bakalım. Ne diyor? X'imiz tekti. Tekin onuncu kuvveti de tektir. bin beş yüzüncü kuvveti de tektir. Sonuçta tek sayının tüm kuvveti tektir. Biz çift arıyorduk. Bu da cevabımız değilmiş. O halde gel D seçeneğine bakarsak. Tekin üçüncü kuvveti ne yapacak? Tek yapacak. Tüm kuvveti tektir. Tekten tek çıkarsa ne yapacak? Çift yapacak. Mesela üçten bir çıktı. iki kaldı. iki de ne? Çift değil mi? Öyle aklında kalabilir. Eğer e, bulmakta başta zorlanıyorsan zaten bir yerden sonra hemen fark edip yapacaksın. Cevabımız D seçeneği olacak. Ama gel E seçeneğine de bir bakalım. Şimdi tekin tüm kuvveti tektir. Tek artı dört çift olduğundan tekle çiftin toplamından burası tek yapacaktır. Tamam mı? Haydi gel ikinci sorumuza bakalım. A çift sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır diyor. A'ya çift dersek, şimdi A çiftti. Tamam, hangisi tektir diyor. Eğer biz A seçeneğinde A'ya çift dersek çiftle çiftin çarpımından burası zaten çift gelecek. Çarpımda çift olması yeterliydi çift olması için. Tamam. Çiftten dört çifte çift çıkarsa çift gelecek. Biz tek arıyorduk, bu gitti. Gel şimdi A'ya çift dersek üç ile hani tekle çiftin çarpımından ne geldi? Çift geldi. Çiftle teki toplarsak ne yapacaktır? Tek yapacaktır. Cevabımız B seçeneği. Gel C seçeneğine bakarsak. Şimdi A çift değil miydi? Çiftin beşinci kuvveti de beş bin beş yüzüncü kuvveti de çift olur. Tamam mı? Tamam, bu da çift geldi. D seçeneğine bakarsak çiftin ikinci kuvveti de çiftti. Tamam. Çift eksi çiftten çift geldi.
Çiftin üçüncü kuvveti de çifttir. Çift artı çiftten çift geldi. Tamam mı? Gel üçüncü sorumuza bakalım. X tek sayı, Y çift sayı olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? X tek, Y çift. Tamam. A seçeneğinde diyor ki X artı Y tek sayıdır. Şimdi tekle çiftin toplamı ne yapar? Tek yapar. Bu doğru. Gel B seçeneğine bakalım. X çarpı Y çift sayıdır diyor. Tekle çifti çarparsak çift gelecektir. Çarpımda çift olması yeterliydi çift olması için. Bu da doğru. Tamam. C'ye bakarsak iki çarpı tek, bak iki ile teki çarptı, burası çift geldi. Tamam. Çiftle üç çarpı y, y de çiftti. Çiftle çiftin toplamı çift yaptı. Tamam. üç x artı ikiye tek sayı diyor. Şimdi e, x'imiz tekti. Tekle teki çarptık. Burası tek geldi. Artı y'miz çiftti. iki ile çarparsak çift geldi. Tekle çiftin toplamından tek geldi. Tamam, bu da doğru. Gel E seçeneğine bir bakalım. X'imiz tekti. Tekin ikinci kuvveti de tek olurdu. Tamam. Eksi y üzeri üç. Şimdi y çifti, çiftin tüm kuvveti de çiftti. Çift oldu burası. Tek eksi çift. Mesela tek yerine üç yazdık. Çift yerine iki yazdık. üç eksi iki bir yaptı. Yani tek sayı yaptı. Bu teke eşit. Tamam mı? Dolayısıyla burası çift değil tek olacaktı. Cevabımız E seçeneği. Burada diyor ki X, Y, Z pozitif tam sayıları için ifadesi tek sayıya eşittir. Bak bu çarpım teke eşitse o zaman bu da tektir. Y artı Z de tektir. Tamam mı? Eğer ikisinden biri çift olsaydı bu çarpım çifte eşit olacaktı. Çok güzel. X'i biz ne bulduk? Tek bulduk. Y, Z. Bunları böyle yazdım. Y artı Z toplamı teke eşitse biri çifttir, biri tektir veya biri tek, biri çifttir. Bu şekilde olabilir. İhtimallerimiz bunlarmış. Bize soruda diyor ki bu öncüllerden hangileri her zaman çift sayıdır? Gel birinci öncüle bakarsak birinci öncülde x artı y'yi sormuş. X'imiz birinci durumda tekle çifti değil mi? Tekle çiftin toplamı tek yaptı. Bak çift olmadı. İkinci durumda çift olması demek her zaman bu koşul, hani ikinci durumda evet çift oluyor ama bir durumda sağlanmıyorsa her zaman koşulunu bozduğu için cevap birinci öncülü alamayacağız. Tamam. İkinci öncülde Y Z çarpımını soruyor. Şimdi ikinci durumda bak. İkinci öncülde Y Z çarpımını soruyor ya. Burası birinci durumdu. Burası ikinci durumdu. Değil mi? Birinci durumda Y ile Z'ni çifte tek, ikinci durumda da teke çift. Her türlü ikisinden biri çift olduğundan bu çarpım daima çift gelecektir. Tamam. X Z çarpımı ne olacaktır? X ile, X ile Z birinci durumda teke tek, ikinci durumda teke çift. Bak bir koşulda sağlandı, bir koşulda sağlanmadı. Bu durumda ne olacak? Her zamanlık sağlanmadığı için üçüncü öncülü de alamayacağım. Cevabımız yalnız iki olacak.
Beşinci soruya bakarsak A, B, C birer tam sayıdır. A artı B toplamının ve B C çarpımının tek sayı olduğu bilindiğine göre. Şimdi A artı B tek. Tamam. B C çarpımı da tekmiş. Şimdi şuradan ilerlersek B C çarpımı tekse o zaman bu ikisi ayrı ayrı tektir. B'nin tek olduğunu bulduk. Bu toplamın tek olabilmesi için A'nın da çift olması gerekiyor. Tamam. Hangileri tek sayıdır diye soruyor. Birinci öncüle bakarsak A'mız çiftti, B'miz tekti. Çiftle tekin çarpımından çift geldi. Bu öncül gitti. B'miz ne? Tek. Tek ne? C'miz ne? Tek. Tekle tekin toplamı ne yapar? Çift yapar. Bu da gitti. A artı C. A'mız çiftti. C'miz tekti. Çiftle tekin toplamından burası tek yaptı. Tamam. Dolayısıyla cevabımız yalnız üç olacaktır. Bu soruya bakarsak A ve B tam sayılarmış. Eşitlik, bu eşitlik sağlanıyormuş. Buna göre bu ifadelerden hangileri her zaman çift sayıdır? Şimdi buranın paydası birdi. İçler dışlar çarpımı yaparsam A artı üç B eşittir beş B olmaz mı? Olur. üç B'yi karşıya gönderirsek A eşittir iki B olarak bulunur. Buradan ne görüyorsun? Şimdi B ile ikiyi çarpmış. Burası çift geldi. Burası çiftse A'mız ne olur? Çift olur. Ama biz B'nin durumu hakkında net bir şey söyleyemeyiz. Tek de olabilir, çift de olabilir. Tamam. Gel şimdi öncüllerimize bakarsak. Birinci öncülde ne diyor? Çift, A'mız çift. Buradan da A çarpı B de çift gelmez mi A'nın çiftliğinden dolayı? Evet. Çiftle çifti toplarsak burası çift yapar. Bu cepte. A çarpı B artı B. Şimdi bak burada biz A çarpı B'nin çift olduğunu biliyoruz. A'nın çiftliğinden dolayı. B'nin tek veya çift olduğunu bilmediğimiz için tam olarak yorum yapamayız. Eğer B çift olursa bu toplam çift olur. Eğer B tek olursa da bu toplamımız tek olacağından her zamanlık sağlanmadığı için bunu alamayacağız. Tamam. Buraya bakarsak A artı B çarpı B. Yine yukarıdaki ihtimal geçerli. Şimdi A'yı çift dedik. B tek olursa çift artı tekten burası tek. E, B tekse tekle tekin çarpımından burası tek geldi. Eğer B'miz çift olursa ikisinin toplamı çiftle çiftin toplamında burası çift yaptı. Çiftle çiftin çarpımından burası çift yaptı. Yani duruma göre değişkenlik gösterecek B'nin durumuna göre. Dolayısıyla bu öncülü de alamayız. Cevabımız yalnız bir olacaktır. Gel bir sonraki soruya bakalım. Buraya kadar izlediysen yorumlara belirtir misin? Güzel yorumlarını bekliyorum. Şimdi gel yedinci soruya bir bakalım. A B C birer pozitif tam sayıdır. Olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi her zaman çift sayıdır diyor. Buradan ne göreceksin biliyor musun? Şimdi şuraya bak. iki C'miz çift olmaz mı?
Hani C ile ikiyi çarptığım için iki çift sayı olduğundan iki C çift olacak. Tamam. Çiftle teki toplarsam burası tek yaptı. Tamam. A çarpı B teke eşit olmadı mı son durumda? Evet. Bu durumda A da tektir, B de tektir. Şimdi A, B, C. A'mız tek, B'miz tek. C'nin durumunu bilmiyorum. Tek de olabilir, çift de olabilir. Gel şuradaki A, A'daki e, şıkkımıza, A'daki ifadeye bir bakalım. A artı B. Ne olacak? Tekle teki topladık. Burası çift yaptı. Ama biz C'nin durumunu bilmediğimiz için bunun her zaman çift sayı olduğunu söyleyemeyeceğiz. Bu gitti. Burada bakıyorum. Şimdi burada A ile B'nin çarpımı tek. C'nin durumuna göre bu çarpımın çiftliği değişecektir. Bu da gitti. A artı B'nin toplamı ne yapar? Çift yapar. Çiftle neyi çarparsam çarpayım çift yapacağından cevabımız bu olacak. Tamam. Diğer öbürlerine de bir bakalım. A artı C çarpı B. Şimdi B'miz tek. Burada hemfikiriz. A artı C de C'nin durumuna göre bu toplam tek de olabilir. A artı C çift de olabilir. Onun için bunu alamayacağız. Cevap bu da değil. B artı C. B artı C'miz tek de olabilir, çift de olabilir. A'mız daima tekti. B artı C'nin durumuna göre bu değişkenlik gösterdiğinden her zaman çift sayı olması söz konusu değildir. Gel sekizinci soruya bakalım. X ve Y birer pozitif tam sayıdır diyor. Olduğuna göre bu öncüllerden hangileri her zaman tek sayıdır diyor. Bak iki y çift. Y, yedi de tek olduğundan ne olacak? Çiftle neyi toplarsam tek yapar? Teki. X'imiz tekmiş. Tamam, X tek. Y'nin durumunda tek de olabilir, çift de olabilir. Şöyle inceleyelim. Bak şöyle de düşünebilirsin. Şimdi x'imiz tek. X'e bir verirsek bir artı iki y altıya eşit olursa iki y ne o, pardon bir artı iki y yediye eşit olacak. bir karşıya gitti. iki y altıya eşit oldu. Y buradan üç geldi. Tamam mı? Y buradan üç geldi. Bir de e, üç verirsek ne olacak? Hani bu y'nin tek olma durumunu gösterdik. Çift olma durumunu şöyle gösterebiliriz. üç verirsek üç artı iki y eşittir yedi oldu. üç karşıya gönderirsek iki y eşittir dört oldu. Y buradan iki olarak bulundu. Yani bak tek de olabilir, çift de olabilir. Bunları gördük. Birinci öncüle bakarsak tekin tek kuvveti de çift kuvveti de tektir. Tamam. Ee, x artı y hani tek sayı mıdır? Evet. Ben mesela bak şöyle düşün. birin üçüncü kuvveti de tektir. birin ikinci kuvveti de tektir. üçün üçüncü kuvveti de tektir. üçün ikinci kuvveti de tektir. Tamam mı? Birinci öncülü alabiliriz. X artı y. Şimdi x'imiz e, pardon y'miz tek olursa tekle tekin toplamından bu çarpım, e, bu toplam çift gelecektir. Eğer y'miz çift olursa Tekle çiftin toplamından bu toplamımız tek gelecektir. Bakın aynı her zaman bize tek vermiyor bu toplamı. Bunu da alamayacağız. X çarpı Y. Şimdi Y'miz çift olursa bu çarp çift gelecektir. Tek olursa bu çarpım tek gelecektir. Değişkenlik gösteriyor. Dolayısıyla bu öncülü de alamayız. Cevabımız yalnız bir olacaktır. A, B, C birer tam sayı olmak üzere. A artı B toplamı çift sayı, B C çarpımı tek sayı olduğu biliniyor. A, B, C sayılarından hangileri tek sayıdır diyor. Bak B C çarpımı tek sayı diyor ya, bu, bu çarpım tek sayı eşitse B de tektir, C de tektir. Tamam mı? Gelelim üstteki ifadeyi. Bak bu A artı B toplamının da çift sayı olduğunu söylüyorsa B'mizi tek bulduk. Bunun çift olabilmesi için A'nın da tek olması gerekiyor. Hangileri tek sayıdır? A, B, C hepsi tek sayıdır. Tamam, gel bir sonraki soruya bakalım. A, B, C birer pozitif tam sayı olmak üzere A artı B çarpı C ifadesi tekmiş. A artı C çarpı B ifadesi çiftmiş. Hangisi çift sayıdır diyor. Şimdi bak şöyle düşünsek. A artı B çarpı C tek sayıya eşitse bu toplam da teke eşittir. Bu da C'miz de teke eşittir. Tamam. C teke eşitse şimdi A, B, C bunları böyle yazdım. C tek kesin, onda eminiz. A artı B toplamı teke eşitse ne olacak? Teke çift olacaktır. Çift de tek olacaktır. Değil mi? Gel aşağıdaki hangi, aşağıdakilerden hangisi bunu sağlıyor? Hani A artı C çarpı B'ye bakarsak A'mız tekti. Tamam mı? Birinci ihtimal değerlendiriyorum. C'miz de tek tek, tekle tekin toplamından burası çift geldi. Çiftle B'miz de tekle çiftle tekin çarpımından burası tek gel, e, çift geldi. Tamam. Birinci öncül oluyor. İkinci öncüle bakarsak A'mız çiftti. Çiftle tekin toplamından tek geldi. Tamam, burası tek yaptı. Tekle tekin çarpımından burası tek geldi. Yani ikinci öncülümüz olmaz. İkinci ihtimalimiz olmaz. Yani X, Y, Z'miz, bir dakika ben yanlış mı yaptım? Yok, tamam, burası çift olacak değil mi? Evet, tamam. Yani durumumuz şuymuş. A tek, B çift, C tekmiş. Ee, bize hangisi çift sayıdır diyor. Şimdi A çarpı B çift olmaz mı? Evet. Gel oradan ilerleyelim. Bak burada ne gördük? A çarpı B çift. Çiftle C'yi toplarsak tek yaptı. Bu, bu işimize gelmedi. Tamam. A çarpı C. B'ye bakarsam A çarpı C ne yapacak? Tek yapacak. Tekle çifti toplarsak burası tek yapar. Bu da gitti. B çarpı C. B çarpı C çift yaptı. Çiftle teki toplarsak burası da tek yaptı. Bu da gitti. A üzeri B. A'nın A tek değil miydi? Tekin tüm kuvvetleri tektir. Tekle teki toplarsam ne yapacak? Çift yapacak. Bu sağlandı. Gel E seçeneğine bir bakalım. Ee, B'nin B çiftle çiftin tüm kuvveti çiftti. Çift artı A'mız ne? Tek. Çiftle tekin toplamından burası tek geldi. Bu da cevap değil. Cevabımız D seçeneğiydi. Haydi gel bir sonraki soruya bakalım.
A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere ifadelerinden biri tek sayı, diğeri çift sayı olduğuna göre olduğu biliniyor. Hangileri birer çift sayıdır? Hani hangileri çift sayıdır diyor. Şimdi bu soruda şöyle düşünsek. Eğer A çift olsa, A çift olsa bu çarpım çift yapacak. üç A da çift yapacak. Çiftle çiftin toplamı çift yapacak. Dolayısıyla bu ihtimalimiz bize şey yapmıyor. Niye? Çünkü bize diyor ki biri tek biri çift. Bu durumda eğer A çift olursa iki ihtimalle çift olacak. Dolayısıyla A'mız, çok fazla dolayısıyla dedim, A'mız tek olacak. Tamam. Eğer A tekse burası tek oldu. Tekle çiftin toplamından burası tek geldi. Bu ihtimal tekse bu ihtimal çift olmalı. Bu ihtimalin çiftliği de şöyle söz konusu olur. A'mız tekti. B'mizin çift olması gerekiyordu. Biz bunları bulduk. Gel öncülerimize bakalım. Hangileri çifttir diyor. A'mız tekti. Bunu bulduk. Bu elendi. Ee, B'miz çift midir? Evet. B'yi çift olarak bulduk. A artı B. Tekle çiftin toplamı ne yapacaktır? Tek yapacaktır. Bu da gitti. Yalnız iki olacak. Tamam. on ikiye bakarsak A, B, C birer tam sayı olmak üzere ifadelerinden birisi tek sayı, diğeri çift sayıdır diyor. Şimdi bak, eğer A'mız çift olursa, A çift olursa burası da çift olur. Bu çarpım da çift olur. Yine A'mız tek oldu. Bak az önceki sorudaki gibi A tek oldu. A tekse burasının çift olması gerekiyor. B çift olursa ne olacak? Bak B'ye çift dedim. B çift olursa bak bu çarpımımız çift. Burasının tek olması için A tekti. B artı C'nin de tek olması gerekiyor. B artı C tek dedik. B'ye çift dedik. Çiftle tekin toplamı tek yapacağına C'yi de tek bulduk. Tamam. Hangileri kesinlikle tek sayıdır diyor. A ve C kesinlikle tek sayıdır diyoruz. Bu video buraya kadardı. Bir sonraki videoya gelmeyi unutma. İyi çalışmalar.